Lan.
Tamam, şuraya da şöyle şurası. Lan lan lan. Hayır hayır.
Köpekler.
Lan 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 hayır.
Köpekler.
Hayır, köpekleri vurma hain. Canavar, vurma köpeklere. Hayır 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 hayır. Hayır, hayır yapma.
Köpekler. <laughs>
Hayır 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 hayır, yapma yapma yapma, vurma. Köpeklere vurma.
Vuracağım. <laughs> Öl. Öl sen de. Öl.
Yapma.
Öl. Öl. Öl.
Evsiz. Yapma, vurma köpeklere. Ha, ok atma, hayır. Kaç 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 kaç, lütfen lütfen lütfen.
Kaçamazsın buradan. Küçücük yerden.
Lütfen lütfen lütfen. Lütfen lütfen. Lütfen hadi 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 haydi gel gel, kolaysa gel lan, gel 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 lan.
Geliyorum lan. Geliyorum lan. Allah.
<laughs> Yes yeah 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 boy yeah boy yeah boy.
Ay. Ay. <laughs>
<laughs> Oğlum nasıl geçemedim ben? <laughs> Oğlum geçemiyorsun.
Oğlum bak bak.
Bak koşarak geçsene bir, koşarak yürü bir.
Geçilmiyor bak.
Bana geçemiyorsun.
Bir dur bak, sen buraya blok koy sonra kır. Tamam mı? <laughs>
<laughs> Nasıl oğlum, bir denesene, bir geçmeyi dene, bir geçmeyi dene, gel bir gel. Gel kolaysa geç.
Lan geçilmiyor zaten, onu biliyorum ben, geliyorum.
Gel.